Selamünaleyküm. Herkese şu an bulunduğumuz Medine'den öncelikle Allah'ın selamını, Allah'ın muhabbetini, Allah'ın sevgisini, Allah'ın bereketini sunuyorum. Kısmet oldu. Buralara geldik. Bura, buralar ne kadar anlatsak da anlamı yerini bulmaz eminim. Burayı herkesin gelip yaşaması lazım. Ben anlataraktan burayı, buranın maneviyatına zarar getirmek istemiyorum. Ama Endam Turizm vasıtasıyla buraya geldik. Burayı gelip görmek isteyenlere Endam Turizm'i tavsiye ediyorum. Ee, İnşallah sizler de gelip buraları görürsünüz. Ee, ben herkese saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Aleyküm. Öncelikle ben Ahmet Kiraz. Endam Turizm olarak ilk önce Medine'ye geldik. Ravza'da Efendimiz'e misafir olduk. Hamdolsun. Ondan sonra tekrarında Mekke'ye geldik. Rabbimize misafir olduk. Rabbim yaptığımız duaları, yaptığımız ümreleri, yaptığımız tavafları dergah hizmetinde kabul ve makbul eylesin inşallah. Endam Turizm olarak da elimizden geleni yapmaya çalıştık. Eğer bir kusurumuz olduysa tüm arkadaşlardan af dileriz. Herkes hakkını helal etsin. Rabbim gelmek isteyenlere de Efendimizin aşkını, Rabbimizin beytini tavaf etmeyi en kısa zamanda nasip ve nasip eylesin. Kalın sağlıcakla. Selamun aleyküm.
Allah razı olsun.
Ayrı ayrı video olsun ki gönderebileyim. Ben gönderemem.
Tamam mı? Selamünaleyküm. Ben Ramazan Akgün. Endam Turizm aracılığıyla Mekke, Mekke,
Medine.
Medine ziyaretlerimiz Allah'a şükür çok başarılı geçti.
Kesin.
Dolu dolu. Ve buna da önderlik eden Salih hocamız, Allah ondan da razı olsun. Ve arkadaşlarımızla dolu dolu yaşadık. Otel olsun, e, şeyimiz olsun, e, tavafımız olsun, görevlerimizi başarıyla yaptık. Ve tüm arkadaşlara tavsiye ederim. Lütfen Salih Hoca'yı bulsunlar. Selamun Aleyküm.
Allah razı olsun.